Sayın seyirciler, Gezi Parkı eylemleri sırasında başına isabet eden gaz kapsülüyle komaya giren ve iki yüz altmış dokuz gün yaşam mücadelesi veren Berkin Elvan bu sabah
Hastanenin önüne Berkin'i seven kalabalığın arttığını hayatını kaybettiği insanların acısı var, ağlıyorlar.
fifteen-year-old Berkin Elvan had been in a coma since he was hit in the head by a
hayatını kaybetti.
Her yanımı yangın sarmış, dermansız kaldım.
police gas canister while he was outside.
Yavrumu götürdüler, yok mu çaresi? Ağlaya ağlaya da daye pervane döndüm. Yavrumu götürdüler, yok mu çaresi? Ağlaya ağlaya da daye pervane döndüm. Yavrumu götürdüler, yok mu çaresi? Vay benim kömür gözlüm, vay benim güneş yüzlüm, sensiz nasıl geçer ömrüm? Vay benim kömür gözlüm, vay benim güneş yüzlüm, sensiz nasıl geçer ömrüm? Dağlar barut kokusunda, duman içinde, anlatamam feryadımı yara içinde. Ürkek mazlum bakışıyla kanlar içinde, yavrumu götürdüler, yok mu çaresi? Ürkek mazlum bakışıyla kanlar içinde, yavrumu götürdüler, yok mu çaresi?
Vay benim kömür gözlüm, vay benim güneş yüzlüm, sensiz nasıl geçer ömrüm? Vay benim kömür gözlüm,
Sen gittiğinden beridir aç kaldık. Yüreğimizi çatlatan yokluğuna gömdük gülüşünü. Gülüşün, gülüşün. İstanbul martılarının sırılsıklam maviye bulanmış bembeyaz çocuksu gülüşü. Hey güvercin kaşlı çocuk, bil ki ilk olmadın, son da değildin. Hala vuruluyor bu ülkenin nar yürekli çocukları. Hala uğurlar, dilekler, mahsunlar, dilanlar. Şimdi bütün uçurumlara senin acını yakıyor çıra diye analar. Sen gittiğin gün ekmeği küf tuttuğu gün.